Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Pazartesi günü malum İzmir'de CHP mitingini izledim. Sıcağı sıcağına Ali Deniz'le gittik. Ali Deniz Çakır yani oğlumla. Ee, ve sıcağı sıcağına akşam bir kısa bir video da çektik. Ee, ve bu mitingin CHP'nin ve Özgür Özel'in umduğundan daha e, başarılı olduğunu söyledim. Dün Kadri Gürsel'le yaptığımız hafta başında da biraz değindim CHP mitingine. Ama hala anlatmak istediğim bazı hususlar var. Onu da bu sabah anlatmak istiyorum. Yalnız bir not düşeceğim. Artık bundan sonra sabah yayınlarımı hep birisine ithaf etmek istiyorum. E, bu sabahki yayını daha yakınlarda bir e, tıbbi müdahale geçiren Elvan Can'a, yani bizim Kemalcan'ın annesi Elvan teyzeye. Benim çok iyi bir takipçim olduğunu biliyorum. Ona ithaf ediyorum. Herhalde izleyecektir. Tekrar ona geçmiş olsun diyorum. Evet. Orada ne gördüm? Çok şey gördüm. Ama ne gördüğüm hissiyatımı şöyle anlatabilirim. 2015 seçimleri öncesi, Haziran seçimleri öncesi, Bayağı bir Türkiye'yi gezmiştim. Birçok yerde miting izlemiştim. Hepsinin birbirinden farklı özellikleri vardı. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Ben hakikaten mitingleri çok severim. Yani yüzlerce miting izlemişimdir. Ve bunun yüzde sekseni de herhalde Refah Partisi, Fazilet Partisi, AK Parti ve kısmen de Saadet Partisi'dir. Büyük bir çoğunluğu öyledir o seçimde izlediğim mitinglerden en fazla beni çarpan Osmaniye'deki MHP mitingi olmuştu. Diyeceksiniz ki ne var bunda? Devlet Bahçeli'nin memleketi. Tamam eyvallah ama Osmaniye'de izlediğim tek mitingtir o. Ama biliyorum ki Osmaniye'de çoğunluk genellikle birinci parti AK Parti çıkıyor. Orada şöyle bir hissiyata kapılmıştım. Sanki bütün şehir mitinge gidiyor. Böyle bir miting alanına doğru tam önüme denk geldi bir de. Akın akın insanlar gidiyor. Akın akın diyorum ama Osmaniye küçük bir şehir. Buna rağmen çok şaşırtmıştı beni. Çok etkilemişti. Yani, e, ve tabii ki bunu devlet bahçelerinin memleketi olması şu bu. Ve o seçimde de e, yanlış hatırlamıyorsam MHP birinci parti olamadı Osmaniye'de. İzmir'de. Pazartesi günü benzer bir duygu yaşadım. Sanki bütün İzmir oradaydı. Tabii ki orada değildi bütün İzmir. Ama şöyle bir şey vardı. Önce ben e, kalabalığın içine girdim. Bayağı bir yürüdüm. İnsanlarla ayaküstü de olsa sohbet ettim. Kimi zaman onlar tanıyordu. Kimi zaman ben e, gidip konuştum. E, ama gözledim daha çok. Her yaştan insanlar vardı. Çok rahatlardı. Böyle bir şeye gelmişler gibiydi. Yani bir sosyal faaliyet, bir aile gezmesi gibiydiler. Ee, onun dışında tabii evlerde, restoranlarda çok sayıda insan vardı. Sayı kaçtır bilmiyorum. Yani AK Partililerin iddia ettiği gibi 60-70 bin tabii ki değil. Yüz binlerce kişi olduğu muhakkak. Ee, gördüğüm yukarıdan çekilmiş fotoğraflara da baktığım zaman bayağı bir kalabalık olduğu Gözüküyor. Bir de bunların hepsi e, yani büyük çoğunluk e, kırmızı bayrak yani kırmızı derken Türk bayrağı artı ve CHP bayrağı taşıyorlardık. Bir kırmızıdan oluşan bir şey var. Burada benim gördüğüm husus bir kere insanların bu olayı isterleştirmesiydi. İkinci ayı 19 Mart'ın insan şunu soruyor yani artık bu işler tafsar. Hiç de tavsamış gibi gözükmüyordu. İzmir'de onu gördüm. Bakalım e, bu hafta sonu galiba Bursa'da olacakmış. Gitmeye çalışacağım. Orada nasıl bir manzara çıkacak bilmiyorum. Ama İzmir'de gördüğüm bir kere insanlar bu olayı isterleştirmişler. Ve bana göre olay artık Ekrem İmamoğlu'nu, Özgür Özel'i, CHP'yi çoktan aşmış. Daha... ...genel bir şey var. Tabii ki CHP'ye çok yakınlar insanlar... ...hepsi olmasa bile... ...büyük bir kısmı da CHP'li... ...onu görüyoruz. CHP örgütü... ...üzerindeki ölü toprağını atmış... ...bayağı bir dinamik... Ee, ...ve insanlar... ...CHP kimliklerini daha açık... ...söyler olmuşlar... ...ama bunun ötesinde... ...CHP'nin üstünde bir kimlik oluşuyor sanki bu kimliğin içerisinde değişik motivasyonlar var. Dün Kadri'nin de belirttiği gibi özellikle İzmir çevresinde yaygın olan laiklik kaygıları, Atatürk bütün bunlar var. Ama onun bir muhalefet ruhu var. Tabii ki Ekrem İmamoğlu'yla ve arkadaşlarıyla dayanışma var. İktidarı değiştirme arayışı var. Ama bir toplumsal hareket vardı orada. İnsanları, birbirinden farklı insanları bir araya getiren. Bu CHP'nin başarabileceği bir şey değil. Tabii ki CHP'nin burada rolü oldu. Özellikle Özgür Özel'in ilk andan itibaren e, geliştirdiği ve gösterdiği liderlik basıpları çok etkili oldu. Ekrem İmamoğlu'nun içeri girdiği andan itibaren mücadeleyi bırakmaması da çok önemli oldu. Ama burada bunun ötesinde toplumsal ne diyoruz? Toplumsal muhalefet diyoruz. Aslında toplumsal muhalefet lafı bir yere kadar önemli ama ben daha geniş bir şeyden bir toplumdan bahsetmek istiyorum. Toplum oradaydı. Toplumsal bir hareket vardı orada. Muhalefet tek başına buna yetmeyebilir. Bu CHP'nin ...tek başına bir başarısı değil... ...tabii ki CHP'nin de... ...etkisi var... ...ama... ...yer yer CHP'nin buna... ...ayak uyduramadığını görüyoruz... ...açıkçası... ...Özgür Özel çıkana kadar ki konuşmalar... ...hiç de öyle... ...şeyi... miting alanındaki... ...insanları... ...çok fazla heyecanlandırmadı... ...ne il ...Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay... ...ne... Ekrem İmamoğlu'nun mesajını okuyan CHP İzmir İl Başkanı Şeref Aslanoğlu yani oradaki e, tabanın yani insanların oraya gelen insanların gerisindeydiler kusura bakmasınlar ama onların beklentilerini coşkusunun arayışlarına tam cevap verebilecek bir durumda değildiler. Özgür Özel farklı o gerçekten o mitik zaten başkalarda da böyle oluyordur. Ama İstanbul'da mesela, İstanbul İzmir Başkanı Özgür Çelik'in ve belli bir ağırlığı olduğunu görüyoruz İstanbul mitinglerinde. Burada Özgür Özel'in taşıyabildiği bir şey var, e, potansiyel var. Bu beni e, çok, e, bu benim çok ilgimi çekti. E, gazeteci olarak protokolün olduğu yerden izleme imkanım oldu ve protokolde de CHP'nin çok sayıda milletvekili, il başkanı, ilçe belediye başkanları, il belediye başkanları, büyükşehir belediye başkanları, parti yöneticileri, şunlar bunlar birçok insan vardı. Ama onların da açıkçası gençlerini istisna tutuyorum, genç CHP'li görevlileri istisna tutuyorum. Onların da bu olaya tam ayak uydurabildiğini açıkçası sanmıyorum. Onlar hala üzerlerinde eski CHP'nin bir takım şeylerini taşıyorlar. İstisnalar muhakkak vardır ama genel olarak bakıldığı zaman bir protokol hali var. Bunu ilk e, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat içeri atıldığında Beşiktaş'ta yapılan mitingde görmüştüm. Daha o zaman tabii ki Ekrem İmamoğlu vesaire dışarıdaydılar. O mitingde de o protokolün e, nasıl şaşırdığını e, tam da e, olayları anlayamadığını ve kaygılı olduğunu görmüştüm. Şimdi kaygı pek yok ama oradaki insanların oraya gelmiş olan insanların beklentilerini tam karşılayabilecek bir dinamizm onlarda var mı çok emin değilim. Yani başta söylediğim gibi. Orada taban ki hepsi CHP'li değil biliyorum ama önemli bir kısmı CHP üyesi ya da CHP oy veren insanlar onun tabanı büyük ölçüde aşmış olduğuna tanık oldum. E, CHP'nin bunu tam olarak kucaklayabilmesi tabandaki o dinamizmi bütün kadrolarına aktarabilmesi özellikle üst düzey kadrolarına aktarabilmesi zor bir iş. Özgür Özel bunu başarmış gibi duruyor. Özellikle İzmir konuşması bence çok başarılıydı. Ama bütün parti için aynı şeyi söyleyebilir miyim? Bilmiyorum. Ee, bu olay Tayyip Erdoğan'ın hep söylediğim gibi siyasi hayatın en büyük hatalarından birini 19 Mart'ta yapmasıyla birlikte e, başlayan toplumsal bir Silkiniş olayı aslında. CHP'de de bir silkinme var, CHP'nin kadrolarında da, liderlerinde de bir silkinme var. Ama esas olarak insanlarda var, gençlerde çok var. O hani söylediğimiz korku duvarı aşıldı ki Özgür Özel onu şey diyor, korkuyu evde bıraktık diyor. O zaten ortada, onu görüyoruz zaten insanlarda. Ama onun ötesinde bir şey var. Tam bunu tarif etmek nedir bilmiyorum ama bunu bir yaşam tarzı olarak benimsemiş gençler, yaşlılar, çok sayıda kadın, zaten mitingdeki kadın oranı çok yüksekti. Böyle bir şey gördüm ve Erdoğan'ın o 60 bin kişi var, 70 bin kişi var, zaten çok sönük gitti gibi şeylere itibar ettiğini sanmıyorum. Muhtemelen bir takım güvendiği isimlere oranın, o meydanın sosyolojisini çıkarttırmak çıkarttırıyordur, eğer kendisine doğrudan tarafsız bir takım şeyler aktarılırsa herhalde kaygısı iyice artar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.